Öğretmen tahtaya bir dönüşüm tablosu vermiştir. Hacimle ilgili birimler arası ilişkiyi söylüyor bu. Buna göre X maddesi için iki bin beş yüz santimetre küp kaç mililitre yapar? Yani bizim santimetre küple mililitre arasındaki ilişkiyi bilmemiz gerekiyor. E bu tabloda var mı bu ilişki? Santimetre küp mililitre arasındaki ilişki var. O halde X'i bu satırdan hesaplayabiliriz. üç metreküp su kaç litredir? Metreküp ve litre ilişkisi var mı? bir metreküp bin litre denilmiş. Ya bu ilişki olduğuna göre birinci satırdan da y'yi hesaplayabiliriz. dört bin beş yüz mililitre su kaç gramdır? E bunu hesaplamak için bizim hacmimiz var dört bin beş yüz mililitre. Bir de öz kütleyi bulmamız gerekiyor. Böylece D eşittir M bölü V formülünden öz kütleyi bilirsek hacmini vermiş zaten, kütlesini hesaplama şansımız olur. Ama tabloda bu bilgi yok. O halde X ve Y soruları cevaplanabilir.